Kim o?
Benim Fikri abla, Mustafa.
Mustafa, hoş geldin yavrucuğum. Hayırdır? Figencim gel kızım, Mustafa geldi.
Tabağınız vardı ya, babam un helvası yaptı.
Hay Allah ya, ay ne zahmet etmiş.
Merhaba Mustafa.
Merhaba.
Görüyor musun kız Figen? Bir de sarmış sarmalamış. Kendi el cihazıyla yapmış İbrahim abi.
Süper görünüyor.
Afiyet olsun, iyi akşamlar.
Nereye?
Bunu da Deniz ablalara vereceğim.
Gerek yok. Evde yoklar, ben veririm. Al kız şunları. Ne duruyorsun evladım kapıda? Gel buyur girsene.
Sağ ol Fikri abla, ben gideyim.
Yok, ölümü öp. Ölümü gör. Vallahi bir kahve içmeden Allah'ın adını verdim. Bak şuradan şuraya bırakmam. Gel içeri gel, hoş geldin.
Ay hakikaten girsene, konuşuruz biraz. Hiç vakit bulamıyoruz.
Uygun olmaz. İyi akşamlar.
Oldu hürmetler. İbrahim abiye de saygılar.
Ay ne efendi çocuk. Girmedi bile içeri. Ay başkası olsa atlar da hemen bu teklife.
Yok ya. Efendiymiş. O küçük Cihan'ın evine giriyor ama odasına kadar çıkıyor. Ders çalışmalar falan, baş başa yemek yemeler.
Canım sohbete mi girdi? Ders çalıştılar.
Ha, sen çağır bakayım seninle ders çalışacak mıymış? Yok kız yok. O küçük Cihan bayağı besbelli ele geçirmiş bu oğlanı.
Ay abartma anne. Şimdi onların evinde erkek var ya. Dedesi var, Mirat abi var. Yani ondan rahat giriyor. Şimdi biz yalnızız ya. Şey etmiştir. Hani öyle konu komşu falan laf etmesin diye.
Merhaba. Bu akşam çiftliğe gitmiştik. Okuldan oraya geçtim ben. Karşılaşamadık ya, merak etme diye geç de olsa haber vereyim dedim. Ferhat'ı falan görmedim yani. Niye yazdım ki ya? Of.
Merak etmiştim. Arayamadım da. Teşekkür ederim haber verdiğin için. Sabah görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.